Ben artık seni görmek isteyip istemediğime bile emin değilim ki Yasemin. Nasıl güveneceğim ben sana? Ha? Nasıl inanacağım artık ben sana? Sen bana yalan söyledin. Kandırdın beni.
Hala devam ediyorsun Burak. Sana söyledim. Ben ne yaptıysam annemle kız kardeşimi korumak için yaptım.
Ya benim ailem Yasemin? Ha? Ben de ailemi korumak zorundayım. Bu gerçekleri bilip onlara söylemezsem ben de senin bana yaptığını onlara yapmış olmayacak mıyım Yasemin? İyi geceler Yasemin.
Buradan gitmek zorundayım. Annemi hemen oradan çıkartıp buradan gitmek zorundayım.